Sevgili seyirciler, Türkiye teröre karşı tek yürek oldu bugün. Gaziantep'teki terör saldırısında hayatını kaybedenler dua ve gözyaşlarıyla toprağa verildi. Törene devletin zirvesi de tam kadro katıldı.
Allahu Ekber.
Gaziantep belki de en uzun cenaze namazına tanıklık etti.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hain saldırıda hayatını kaybedenler son yolculuklarına işte böyle uğurlandı. Cenaze töreninde devlet millet bir olup teröre lanet yağdırdı. Hain saldırıda bir bebek dört çocuk olmak üzere dokuz kişi hayatını kaybetmişti. Şehitler için Gaziantep'teki Bahattin Nakıpoğlu Camii'nde tören düzenlendi.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Törene devletin zirvesinin yanı sıra çok sayıda vatandaş da katıldı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve çok sayıda bakan törende hazır bulundu. Cenaze namazını Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez kıldırdı. Cenazeler daha sonra dua ve gözyaşları arasında toprağa verildi. Hain saldırıda hayatını kaybeden üç yaşındaki Süleyman Alkan ve on üç yaşındaki Sena Büyükkonuk daha önce toprağa verilmişti.
Otomobil yanıyor şu an. Yaralılar var çok sayıda. Ortalık cehennem gibi abi.